Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Crown Emperor Roma oynayacağız. Bir tane okçuluk oyunu, kuleye savunmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Ben bu oyunu oynamıştım. Oyunu sildim ama ben bu oyunda yüzüncü bölüme gelmiştim. Burada zaten görmüş olduğunuz gibi. Şu önündeki adamı bir türlü geliştirememiştim. Arkadaşlar bugün galiba saat kaçta mı ne? Belki kırk yedi incelemesi gelebilecek. Yani bugün gelebilir ama kargo yanlış bir yere gelmiş olabilirse onu bilmiyorum. Neden? Devam ettirdim. Şöyle bir dakika girsin, ben geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim geride. Hoş geldin Sezar. Roma'ya komşularına karşı savunmak ve neticede fethetmek senin görevin. Ben bunu biliyorum arkadaşlar. İki kere basıyorum. Ben bu dört, dörtlü geliyordu bir satırdan. Adamlar geliyor, onları öldürmek. Üstte de zaten adamlar ya okçu. Şu an üstte şu anda bıçakçı şeyler var. Bir de okçular var diyor. Bazen atlılar geliyor. Top dalga onlarda hep tokmakçılar geliyor. Onu söyleyeyim. Bir tane okçu aldık. Ay bir tane. Abi bakın at, atçı geldik. Ama onlar biraz kötü atçı. Ben bu atçılar çok kolay yeniyorum ya. Bunlarda bağırma özellikleri var. Ne söyleyeyim. Zafer kazandık yine. Askerleri yükseltmek için tıkla diyor. Yükseldik. Seviye iki yaptık. Gidelim. Kere basalım. Bakalım. Yenelim. Arkadaşlar şu bayrağa gelince, bayrak demişim. Kuleye vuruyorlar. Kulenin yüz elli canı var. Kuleyi kurtarmaya çalışıyoruz biz de. Yeni puanlarını harca. İşte bakın dedim, bağırma özelliği bu. Güçlendiriyoruz arkadaşlar onları. Ben hep bunu seçiyorum. Bunu istediğimiz zaman buraya bastığımı kendisi atıyor. Ben dolduğu zaman basıyorum. Bak bağırma özelliği de yüzde üç hasar veriyor arkadaşlar. Zafer aldık yine. Dış dünyayı keşfedelim. Öbür seçim açalım. Tıklayayım. Birinci alay arkadaşlar, ikinci alanda alayda birinci alanı doldurursa ikinci alayda takviyeler şu ortada bir yer oluyor. Orası dolduğu an ikinci şeye geçiyor arkadaşlar.
Söylemiş olayım arkadaşlar. Ben bir videoyu durduruyorum arkadaşlar. Ben videoyu durdurayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim. Mağlup ettiğin düşman şeklini söylemeden olur. Daha fazla kaynağı başlarını yükseltebilirsin. Ben bunu biliyorum arkadaşlar. Hep altı seviye oluyor en son. Geri gelelim. Biz yine saldıralım arkadaşlar. Saldıralım. İki tane basalım buraya. Arkadaşlar bunun yanında okçu, sonra mızrakçı, bana başka şeyler de geliyor. Dalgona kadar bir göstereyim ben size arkadaşlar. Sonrasını bitireyim artık. Basalım yine de boşa gitmesin. Gitti zaten. Ben duvarlara basıyordum. Neredeyse ben hep duvarlara basıyorum ama okçular değil. Bakın arkadaşlar üçlü geliyor şimdi. Duvarlara basınca yükseliyor. Karakter, karakterlerin şey, sayıları artıyor. Kazandık. Bir kişiyle kazandık. Yeniden dolma süresini mi? Bir şey yaramaz ama. Ama değmiyor ya. Yakına gelince değiyor galiba onlar da. Ben yine de atıyorum. Bastım şu an. Allah'ım üç yüz canı var. Allah'tan üç yüz canı var. Bağırdım bakın. Öyle öldürürsünüz onları artık ha. Tamam öldürdüler. Okçular vereceğim ben. İki tane okçum oldu. Koş koş koş. Çiftçi. Çiftçiyi niye çağırmışlar ki? Ben onu anlamıyorum. Ya bunlar kolay bitiyor. Ben burada en az elliye kadar hiç ölmeden gelmişimdir galiba. Ama ikili sayılara kadar gelmişimdir. yirminin üstündedir ya. Ya da otuzun bilmiyorum. Öyle bir şeylerin üstünde. Sonuncu da dalgadayım galiba. Ona gelmek için. On birde mi bitiyordu? Yok ya. Bağıralım. Şimdi bağırmayalım. Dur. Şimdi bağıralım. Ya şu kahverengi atlar daha çok hasar alıyor. Ama böyle değil. Aa, bakın arkadaki arkadaki at gibi. İki, şu atlar gibi mesela. Bunlar daha çok canı var onların. Nedense. Ama Dargon'a geldik arkadaşlar. Daha bir şey engellemeyelim. Şimdi bakın üçlü şey geliyor. Mesela şimdi atlar. Burada ilk atlılar ve mızrakçılar, sonra kılıççılar mı? Yine aynıları. Uy, üçlü. Hadi ha. Şöyle atalım. Arkadaşlar şu iki şey hiç üçe falan dönüşmüyor. Hep ikide kalıyor. Ben çok sinir oldum.
Evet evet. On dalga onda da böyleydi. Demiş olduğum gibi beş tane şey geliyor. Bunlarla da şey yapabiliyoruz. Şuradaki altına gelip sandık falan açıyoruz. Bundan alacağız. İmparatorluğun falan filan da yapacağız. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada Deltasays kanalına abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay. Görüşürüz.